Merhabalar, ben uzman diyetisyen Büşra Cantürk. Bugün sizlere Ramazan'da sıvı alımından bahsedeceğim. Ramazan ayında e, iftarda ve sahurda özellikle sıvı alımı oldukça önemli. Çünkü yeterli su almadığımız zaman e, vücut fonksiyonlarımızda yavaşlama görebiliriz. Pek çok aslında enzim ve hormon e, çalışmak için sıvıya ihtiyaç duymakta. Aynı zamanda bağırsak hareketlerimiz ve sindirimimiz için de vücudumuz sıvıya gereksinim duyar. Bu nedenle açlık süresi dışındaki tüm zamanları sıvı almak için çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Sıvı yeterli almadığımız takdirde kişilerde yorgunluk, halsizlik, uyku durumu ve kabızlığı daha sık görmekteyiz. Öncelikle sahurdan başlamak istiyorum. Biliyorsunuz ki sahur Ramazan'da daha sağlıklı bir e, oruç tutmak için oldukça önemli. Sahurda en az iki üç bardak su içmemiz gerekiyor. Eğer sahurda kahvaltı tarzı bir öğün tercih ediyorsanız tabii ki çay içmek istemeniz oldukça doğal. Ancak e, unutmayın ki çay, kahve tarzı kafein içeren ürünler vücuttan daha fazla su atımına neden olacaktır. Çay içecekseniz de bir fincanı geçmeyecek şekilde, açık olacak şekilde çay içebilirsiniz veya bitki çaylarını tercih edebilirsiniz. Bitki çaylarından kastım ıhlamur, adaçayı gibi çaylar. Yeşil çay e, bitki çayı gibi görünse de aslında o da çayın başka bir versiyonu. Yani kafein içerdiği için o da vücuttan sıvı atımına neden olacaktır. Ama ıhlamur, işte adaçayı, meyve çayları gibi bitki çayları tercih ettiğiniz zaman vücudunuzdan ekstra bir sıvı atımı olmayacaktır. Hatta sıvı alımınıza da destek olacaktır. Sahurda bu tarz çaylara yer verebilirsiniz. Bunlarda bir kısıtlamamız yok. iki üç fincan kadar içebilirsiniz. Sahurda sıvı kaynağı olarak meyve suyu, ayran, süt gibi diğer ürünleri de tercih edebilirsiniz. Meyve suyunu aslında sahurda tüketmenizi çok önermiyoruz. Çünkü meyve suyu fazla miktarda meyve şekeri içerdiği için kan şekerinizin aniden düşmesine neden olabilir. Onun yerine meyvenin kendisini tercih edebilirsiniz. Süt, ayran gibi sıvı besinler ise tabii ki protein kaynağı olduğundan meyve suyuna göre çok daha tok tutmakta ve sıvı alımımızı desteklemekte. Ancak bu tarz ürünler şişkinlik ve gaz yapabilir. Belki laktozsuz olanlarını tercih ederek bunları tüketebilirsiniz. İftara geldiğimizde ise e, orucunuzu suyla açarak hani sıvı alımınızı destekleyebilirsiniz. İftarda bir bardak su içtikten sonra e, orucunuzu açabilir ve yemek yemeye başlayabilirsiniz. İftarda çok fazla su içtiğiniz zaman midenizde şişkinlik olabilir ve yemek yemenizi zorlaştırabilir. Aslında uzun süre aç kaldığınız için mutlaka öğünlerinizi bitirmeye gayret edin. İftardan sonra sahura kadarki olan sürede Mümkün olduğunca sık aralıklarla sıvı alımınızı destekleyin. Örneğin saat başı gibi bir bardak su içerek bunu çok rahat bu süreci yönetebilirsiniz. İftardan sahura kadar olan ki süreçte en az yedi sekiz bardak su içmenizi öneriyoruz. Çay, kahve başlangıçta da söylediğim gibi kafein içerdiğinden dolayı sıvı atımınıza neden olacaktır. Çay, kahve tabii ki içebilirsiniz ama burada sınırlama yapmakta fayda var. Eğer kahve, işte filtre kahve veya Türk kahvesi gibi kafein içeriği yüksek içecekler tercih ediyorsanız bunu bir fincan ile sınırlandırın. Çay içecekseniz de ise iki bardağa geçmeyecek şekilde ve açık olacak şekilde tercih edebilirsiniz. Herkese sağlıklı bir Ramazan ayı dilerim.